Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Bolat. Coğrafya dersinde bugünkü konumuz Türkiye'de yetiştirilen tarım ürünleri. İlk olarak başlığımız Türkiye'deki tahıllar. Tahıllardan tabii ki ilk, ilk olarak bakmamız gereken tahıl ürünü buğday. Buğday Türkiye'de en fazla yetiştirilen tahıl ürünüdür. Türkiye'de en fazla nerede yetiştirilir? İç Anadolu bölgesinde yetiştirilir. İç Anadolu bölgesinde hangi iller başta gelmektedir? Konya, Ankara. İç Anadolu'da birinci sıradadır. Diyarbakır ve Şanlıurfa'da Güneydoğu Anadolu bölgesinde buğday üretiminde birinci sırada bulunmaktadır. Peki buğday neden Türkiye'de çok fazla yetiştirilmektedir? İklim şartları ve toprak özellikleri buğday tarımına uygun olduğu için buğday tarımı Türkiye'de çok fazla yapılmaktadır. Buğdayı eğer İç Anadolu bölgesinde üretim yapıyorsak kışın kar yağması lazım. Kışın kar yağarsa toprak altındaki e, buğday soğuktan korunacağı için üretim daha kolay olacaktır. Buğdayın üretimde iklim isteği, en önemli iklim isteği arkadaşlar yetişme döneminde yani yazın kuraklık ister. Yazın kuraklık. O zaman şunu diyebilir miyiz? Yaz yağışlı olan yerlerde buğday tarımı yapılmaz. O zaman bu yaz yağışlı olan yerler nerelerdir arkadaşlar? Karadeniz bölgesi yıl boyunca yağışlı olduğu için ve Erzurum Kars çevresi yani Doğu Anadolu bölgesinin yüksek kesimleri yaz yağışları aldığı için o zaman bu alanlarda buğday tarımı yapılmaz. Bu ikisinin özelliği nedir arkadaşlar? İklimsel olarak tarım yapılmaz. İklimsel olarak bu alanlarda buğday tarımı yapılmaz. Peki başka nerelerde yapılmaz? Akdeniz ve Ege kıyı kesiminde normal şartlarda buğday tarımı iklimsel olarak yapılabilir. Fakat bu bölgelerde ekonomik değeri daha yüksek olan ürünler tercih edildiği için bu alanlarda buğday tarımı yapılmaz. Yani Akdeniz ve Ege bu alanlarda ne dedik? Ekonomik getirisi yüksek olan ürünler tercih edildiği için yani çiftçinin isteğinden dolayı yapılmaz. Bizim buğdayda en önemli dikkat etmemiz gereken kısım buğday iklim isteği yazın kesinlikle yani yetişme döneminde kuraklık ister. Bu yüzden yaz yağışlı olan Doğu Anadolu ve Karadeniz bölgesinde iklimsel olarak ne yapmaz? Yetişmez. Tekrar söyleyelim. Akdeniz ve Ege bölgesinde normal şartlarda iklimsel olarak yetişir. Fakat bu bölgelerde oradaki çiftçiler ekonomik getirisi yüksek olan ürünler tercih edildiği için buğday tarımı ne yapılmaz? Bu alanlarda yine yetiştirilmez.
İkinci tahıl ürünümüze baktığımız zaman arpa. Buğdaydan sonra Türkiye'de en fazla yetiştirilen tarım ürünüdür. Özellikleri nelerdir? Buğdaya göre daha soğuğa dayanıklıdır arkadaşlar ama buğday kadar üretimi çok fazla değildir. En fazla üretildiği alanlar Konya, Ankara ve Şanlıurfa. Peki buğday, e, biz arpayı en fazla ne için kullanıyoruz? Hayvan yemi ve hepimizin de bildiği üzere bira yapımında kullanılmaktadır. Arpa ile ilgili bileceğimiz en önemli özelliğimiz buğdaydan, buğdaydan sonra en fazla yetiştirilen tarım ürünüdür, e, tahıl ürünüdür. Buğdaya göre soğuğa daha dayanıklıdır. Üçüncü olarak geldiğimiz zaman arkadaşlar pirinç. Pirince baktığımız zaman Türkiye'de en fazla Marmara bölgesinde yetiştirilir. İl olarak baktığımız zaman Edirne, Samsun, Balıkesir, Çanakkale ve Çorum arkadaşlar pirincin en fazla yetiştiği alanlardır. Pirinç konusunda il sorusu karşımıza gelebilir. Bu yüzden Edirne, Samsun, Balıkesir, Çanakkale ve Çorum'u unutmuyoruz. Peki hepimizin bildiği üzere pirinç nasıl bir alanda yetiştirilir? Sulu alanlarda yetiştirilir. Su, sulu alanlarda suyun içerisinde yetişir. Hepimizin bildiği üzere. Peki bunun bir sorunu var mıdır? Sıtma hastalığına yol açar. Sivrisineklerden dolayı sıtma hastalığına yol açar. Bu yüzden de arkadaşlar devlet kontrolündedir. Unutmayacağımız nokta, pirinç sıtma hastalığına yol açtığı için, pirinçin yetiştiği alandan dolayı, sivrisinekten dolayı sıtma hastalığına olduğu için devlet kontrolü altındadır. Peki pirinçle ilgili bir de bileceğimiz kelime çeltik. Çeltik nedir arkadaşlar? Pirincin kabuğundan ayrılmamış tarladaki yeşil haline ne diyoruz? Çeltik diyoruz. Bu noktayı da unutmuyoruz. Bazı kaynaklarda pirinç parantez içerisinde çeltik yazar. Çeltik dediğimiz şey pirincin tarladaki e, kabuğundan ayrılmamış yeşil hali. Peki bu pirincin yetiştiği sulu tarlalara ne isim veriyoruz arkadaşlar? Tava ismini veriyoruz. Pirincin yetiştiği sulu alanlara tava ismi veriyoruz. Genel kültür olarak aklımızda bulunsun. Peki pirincin ana vatanı neresidir arkadaşlar? Ana vatanı yağışın çok fazla olduğu Muson bölgesi. Dünyada ana vatandır. Özellikle de Hindistan ve Çin arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Hindistan ve Çin, yani Muson bölgesi pirincin dünyadaki ana vatandır. Pirinçle ilgili bileceğimiz en önemli özelliklerimiz yetiştiği alanlar, Türkiye'de yetiştiği alanlar ve neden devlet kontrol altında olduğu tekrar söyleyelim. Pirinç sulu alanlarda yetişir. Bu alanlarda sivrisinek olduğu için sıtma hastalığına yol açar. Bu yüzden de arkadaşlar Türkiye'de devlet kontrolü altındadır. Diğer bileceğimiz özelliğimiz de dünyada ana vatan neresidir? Muson bölgesi pirincin dünyada ana vatanıdır. Burada da Hindistan ve Çin bizim için önemlidir. Sonrasına geldiğim zaman arkadaşlar yulaf.
E, tahıllar içerisinde çok fazla önemli olmayan bir üründür. En fazla yetiştiği alan İç Anadolu bölgesidir. Burada da Sivas e, birinci sırada gelmektedir. Sonra Çanakkale ve Kocaeli yetiştiği alanlardır arkadaşlar. Yulafla ilgili sadece yetiştiği alanları bilmemiz bizim için yeterlidir. Çavdara geldiğimiz zaman yine az yetiştirilen bir tarım ürünüdür. İç Anadolu bölgesi yine birinci sıradadır. Burada da Niğde ve Kayseri. Burada en önemli bileceğimiz özelliğimiz arkadaşlar, tahıllar içerisinde soğuğa en dayanıklı olandır. Soğuğa dayanıklıdır arkadaşlar. Çavdarla ilgili bileceğimiz en önemli özelliğimiz. Sonrasına geldiğimiz zaman darı. Türkiye'de çok fazla tarımı yapılmıyor. Eskiden mısırla darı aynı şey olarak bilinirdi fakat mısırla darı aynı şey değildir. Türkiye'de en fazla nerede yetiştirilir arkadaşlar? Akdeniz bölgesinde, Ege bölgesinde ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yetiştirilmektedir. En fazla ne için kullanılır? Hayvan yemi olarak kullanılır. Hayvan yemi olarak kullanılmaktadır arkadaşlar. Bahsetmiş olduğumuz ürünlerimiz bizim için tahıllardır. İkinci olarak baktığımız zaman arkadaşlar baklagiller çok fazla soru gelecek bir konu değil. Ee, sadece belli başlı noktaları bilmemiz gerekiyor. İlk baklagilimiz nohut. Nohut Türkiye'de en fazla İç Anadolu bölgesinde yetiştirilir. Burada da Kırşehir, Ankara ve Konya başta gelmektedir. Nohutun İç Anadolu bölgesinde yetiştiğini bilmemiz bizim için yeterlidir. İkinci baklagilimiz fasulye. E, fasulye yine en fazla İç Anadolu bölgesinde yetiştirilir. Fakat fasulyenin şöyle bir özelliği vardır arkadaşlar. Sulamanın olduğu her yerde yetişir. Sulamanın olduğu her yerde yetişir. Tabii ki ilkokuldan da hepimizin deneyidir arkadaşlar. Pamuk içerisinde bile fasulyeyi yetiştirdik. Bu yüzden unutmuyoruz. Sulamanın olduğu her yerde fasulye yetişir. Yani çok fazla bir iklim arayışı yoktur. Sonrasına geldiğimiz zaman üçüncü baklagilimiz yeşil mercimek. Yine İç Anadolu bölgesinde birinci sıradadır. Burada da tabii ki arkadaşlar kalp koyuyoruz. Yozgat birinci sırada gelmektedir. Sonra Konya ve Çorum yeşil mercimeğin yetiştiği alanlardır. Buradan bizim için önemli olan kısım arkadaşlar kırmızı mercimek. Güneydoğu Anadolu bölgesi kırmızı mercimekte birinci sıradadır. Fakat son yıllarda Güneydoğu Anadolu bölgesinde kırmızı mercimek tarımı azalmaktadır. Neden azalmaktadır arkadaşlar? Çünkü bölgede ne vardır? G A P. G A P'la beraber ne ortaya çıktı? Sulama. Bir bölgede sulama varsa insanlar ne yapar? Ekonomik getirisi yüksek olan ürünleri tercih eder. G A P'tan sonra ekonomik getirisi yüksek olan örneğin pamuk tercih edildiği için kırmızı mercimek tarımı ne yapılmaktadır? Azalmaktadır. Bileceğimiz nokta burası.
Yumrulu bitkilere baktığımız zaman ilk olarak patates arkadaşlar. Patates en fazla İç Anadolu bölgesinde yetiştirilmektedir. Burada da Niğde, Karaman ve Afyon birinci sıradadır. Yine tek bilmemiz gereken şey patates en fazla nerede yetişir? İç Anadolu bölgesinde yetiştirilmektedir. Aynı şekilde soğan yine en fazla nerede yetiştirilir arkadaşlar? İç Anadolu bölgesinde yetiştirilmektedir. Bu da bileceğimiz en önemli özelliktir. Baklagil ve yumrulu bitkilerle ilgili sadece yetiştiği yerleri bilmemiz bizim için yeterli olacaktır. Dördüncü olarak geldiğimiz zaman arkadaşlar sanayi bitkisi bizim için önemli başlıklardan bir tanesi. Sanayi bitkilerden birincisi de arkadaşlar tütün. Tütüne baktığımız zaman Türkiye'de en fazla bölge olarak Ege bölgesinde yetiştirilir. İl olarak baktığımız zaman Manisa, Denizli, Adıyaman, Uşak ve Samsun arkadaşlar birinci sıra, ön sıralarda gelmektedir. Tütünle ilgili bölgeyi kesinlikle bilmemiz gerekiyor. İl sorusu da yine karşımıza gelir arkadaşlar. Bu beş tane ili bilmemiz bizim için yeterlidir. Peki. Tütünün ana vatanı neresidir arkadaşlar? Tütünün ana vatanı Amerika'dır. O zaman şunu diyebilir miyiz? Coğrafi keşiflerden önce dünyada tütün var mıydı? Mesela Türkiye'de tütün var mıydı? Tütün yoktu arkadaşlar. Coğrafi keşiflerden sonra dünyaya yayılmış olan bir üründür. Coğrafi keşifler sonucunda yayılmış bir üründür. Tütüne baktığımız zaman arkadaşlar Türkiye'de yine devlet kontrolündedir. Peki neden devlet kontrolü altındadır? Tütün arkadaşlar Türkiye'de kaliteyi korumak amaçlı devlet kontrolündedir. Kaliteyi korumak amaçlı. Bunu unutmuyoruz. Türkiye arkadaşlar tütünde kaliteyi korumak amaçlı devlet kontrolü altında bulunmaktadır. Türkiye'de iki bin iki yılına kadar arkadaşlar tütünde devlet alım garantisi vardı. iki bin iki yılından itibaren devlet alım garantisi yoktur. iki bin ikiden itibaren devlet alım garantisi yok. Bileceğimiz özelliğimiz arkadaşlar tütünle ilgili en fazla nerede yetiştiği ve neden devlet kontrolü altında olduğu bizim e, tütünle ilgili bilmemiz gereken en önemli özelliğimizdir. İkinci olarak baktığımız zaman arkadaşlar pamuk. Pamuk şu an en fazla nerede? Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Tabii ki GAP projesidir. Peki GAP'tan önce en fazla nerede yetişir arkadaşlar? Ferdi Tayfur filmlerinde hatırlıyoruz. Pamuk en fazla Adana'da yetişmekteydi. Fakat GAP bölgesinin, GAP projesinden sonra sulama imkanının artmasıyla artık Güneydoğu Anadolu bölgesi GAP'ta birinci sıraya gelmiştir. Yani su isteyen bir üründür.
Su isteyen bir üründür. Peki pamuğu biz en fazla nerede kullanıyoruz arkadaşlar? Tabii ki en fazla tekstil, sonra para yapımı, sonra kozmetik sektörü ve yağ çıkarımı olarak arkadaşlar pamuktan yararlanıyoruz. Bu noktaları unutmuyoruz. Soru olarak karşımıza gelebilir. Pamuktan yararlandığımız alanlar tekstil, para yapımı, kozmetik ve yağ çıkarımı bizim pamuktan yararlandığımız alandır. Bileceğimiz en önemli özelliğimiz nedir? GAP projesinden sonra sulamanın artmasıyla Güneydoğu Anadolu bölgesi pamuk üretiminde birinci sıraya gelmektedir. Bir de arkadaşlar mikroklima, mikroklima olarak nerede yetişmektedir? Iğdır'da mikroklima olarak pamuk tarımı yapılır. Iğdır'da mikroklima olarak arkadaşlar pamuk tarımı yapılmaktadır. Unutmuyoruz. Çaya geldiğimiz zaman arkadaşlar çay, çay tabii ki bol miktarda su isteyen bir üründür. Bu yüzden yıl boyunca yağışlı olan Doğu Karadeniz bölgesinde yetişir. Rize, Trabzon ve Giresun çayı da en fazla yetişti, yetiştiği alanlardır. Türkiye'de çayın babası, babası dediğimiz, yani çay tarımında öncülük eden kişi kimdir dediğimiz zaman Zihni Derin. Zihni Derin arkadaşlar çayın babası olarak bilinir ve Türkiye'de çay tarımında öncülük etmiştir. Bol su ister dedik. Bol su isteyen bir üründür. Ana vatan nere, ana vatan neresidir? Bol su istediği için ana vatanı Muson Asyası'dır. Yine neresi olacaktır? Hindistan ve Çin. Türkiye çay üretiminde arkadaşlar beşinci sıradadır dünyada. Çay üretiminde beşinci sıradayız. Muhtemelen içmede arkadaşlar çay içmede birinci sırada olabiliriz. Bu da aklımızda bulunsun. Unutmayacağımız noktalar: çay bol miktarda su ister. Türkiye'de Doğu Karadeniz'de Rize, Trabzon, Giresun'da yetişir. Ama ana vatan dünyada ana vatan neresidir arkadaşlar? Muson Asyası, özellikle de Çin ve Hindistan ve Çin birinci sırada gelmektedir. Bir diğer sanayi ürünümüz arkadaşlar keten. En fazla Ege bölgesinde Afyon'da üretilmektedir. Keteni en fazla nerede kullanıyoruz arkadaşlar? Tabii ki tekstil sanayisinde kumaş üretimi olarak kullanılmaktadır. Aklımızda bulunsun. Keten en fazla Ege bölgesinde ve tekstil sektöründe kumaş olarak kullanılır. Bir diğer ürünümüz kenevir. En fazla Karadeniz bölgesinde Samsun'da yetiştirilir. Kenevir tabii ki arkadaşlar uyuşturucu yapımında kullanıldığı için devlet kontrolünde olan bir üründür.
Karadeniz bölgesinde Samsun'da yetiştirilir. Uyuşturucu yapımında kullanıldığı için devlet kontrolü altındadır. Bir diğer sanayi ürünümüz haşhaş, en fazla Ege bölgesinde yetiştirilir. Burada Afyon birinci sırada gelmektedir arkadaşlar. Uşak, Konya ve Denizli sonrasındaki illerimizdir. Tabii ki haşhaş yine uyuşturucunun ham maddesi olduğu için arkadaşlar devlet kontrolü altında bulunur. Uyuşturucu yapımı devlet kontrolü. Ayrıca evlerde pasta, börek, çörek olarak da kullanılır. Bu kısmı tekrar toparlayacak olursak Ege bölgesi tütünde yetiştiği alan bizim için önemli. Ana vatanı bizim için önemli. Devlet kontrolünde olması bizim için önemlidir. Pamuk'ta arkadaşlar G A P öncesi ve G A P sonrası soru olarak karşımıza gelecektir ve pamuktan yararlandığımız alanlar bizim için önemli. Çayın yine yetiştiği alanlar bizim için önemli. İklim isteği bizim için önemli. Ana vatanı bizim için önemlidir. Ketende arkadaşlar yetiştiği bölgeyi ve ne için kullanıldığını bilmemiz gerekiyor. Kenevir yetiştiği bölgeyi ve devlet kontrolünde olması bizim için önemlidir. Haşhaş Ege bölgesi ve yine devlet kontrolünde olması arkadaşlar bizim için önemli olan noktadır. Bir diğer sanayi ürünümüz şeker pancarı arkadaşlar. En fazla yetiştiği alan İç Anadolu. Burada da Konya, Yozgat, Kayseri şeker pancarında birinci sırada gelmektedir. Peki Türkiye'de ilk şeker pancarı tarımı nerede yapılmıştır arkadaşlar? Türkiye'de ilk şeker pancarı tarımı bin dokuz yüz yirmi dört yılında Uşak'ta yapılmıştır. Unutmuyoruz, Türkiye'de ilk şeker pancarı tarımı bin dokuz yüz yirmi dört yılında Uşak'ta yapılmıştır. Zaten ilk şeker fabrikası da Uşak Halkulu'da bu yılın ertesi yılında ne yapılmıştır? Açılmıştır arkadaşlar. Peki Türkiye'de şekerin babası dediğimiz kişi kimdir arkadaşlar? Uşaklı Nuri Bey. Sonrasında şeker soyadını alarak arkadaşlar Nuri Şeker alıyor, soyadını alıyor ve ölümsüzleştiriliyor arkadaşlar. Unutmuyoruz. Türkiye'de şekerin babası dediğimiz kişi Nuri Şeker'dir arkadaşlar. Bu da aklımızda bulunsun. Peki ee, şeker pancarı nerelerde yetiştirilmez kısmına gelecek olursak Karadeniz bölgesinde yağıştan dolayı ve Doğu Anadolu'nun yüksek kesimleri yüksek kesimlerinde iklimsel olarak yetişmez.
Burayı unutmuyoruz. Karadeniz bölgesi yağışlı olmasından dolayı Doğu Anadolu bölgesinin yüksek kesimlerde soğuktan dolayı arkadaşlar iklimsel olarak yetişmez. Yine Ege ve Akdeniz bölgesinde iklimsel olarak yetişebilir fakat orada aynı buğdayda olduğu gibi insanlar ekonomik getirisi yüksek olan ürünleri tercih ettiği için arkadaşlar şeker pancarı tarımı yapılmamaktadır. Peki şeker pancarını biz en fazla ne için kullanıyoruz? Tabii ki ilk kullandığımız alan şeker üretimi. Sonrasında da hayvan yemi olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Hayvan yemi. Buna bağlı olarak da şeker fabrikalarının ve şeker pancarının olduğu alanlarda ne gelişmiştir? Besi hayvancılığı gelişmiştir. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Şeker pancarından biz hayvan yemi olarak yararlanıyoruz. Bu alanlarda da besi hayvancılığı gelişmiştir. Özellikle de Konya ve Kayseri bu noktada önemlidir. Şeker kamışına gelecek olursak burada Karadeniz bölgesi birinci sıradadır. Burada da üretim en fazla Düzce'de yapılmaktadır. Sadece bunu bilmemiz için bun, sadece bunu bilmemiz şeker kamışında yeterli olacaktır. Şimdi gelecek olursak yağ bitkileri arkadaşlar. Yağ bitkilerinden de en fazla faydalandığımız ayçiçeği. Ayçiçeğinin en fazla yetiştiği alan arkadaşlar Marmara bölgesi. Özellikle de Trakya dediğimiz kısım Tekirdağ ve Edirne ayçiçeği tarımında ön sıralarda gelmektedir. Son yıllarda İç Anadolu bölgesinde çok fazla yetiştirilir. Ayçiçeğinin bir toprak isteği vardır. Tuzlu toprakları sever. Tuzlu toprakları sever arkadaşlar. Türkiye'de en fazla yağ ürettiğimiz üründür. Unutmuyoruz. Ayçiçeği en fazla yağ ürettiğimiz üründür. Tuzlu toprakları sever. Soru karşımıza gelir arkadaşlar. En fazla ne gelir? Harita üzerinden ayçiçeği tarımının en fazla yapıldığı alanlar soru olarak karşımıza gelir. Bu da Marmara bölgesi. Özellikle de Tekirdağ ve Edirne'yi kesinlikle unutmuyoruz. Zeytine baktığımız zaman arkadaşlar Akdeniz iklim bölgesinin ürünüdür. Yani nedir? Bir maki türüdür. O zaman nerede yetişecektir arkadaşlar? Akdeniz, Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi ve Güney Marmara. İki şekilde üretilir arkadaşlar. Sofralık olarak ve yağlık olarak üretimi yapılmaktadır. Akdeniz ikliminin bir ürünü ise o zaman iklim isteği nasıldır arkadaşlar? Yazın kesinlikle kuraklık ister. Ama en önemli özelliği nedir arkadaşlar? Kışın ılıklık ister.
Zeytin unutmuyoruz. Akdeniz ikliminin bir türüdür. Yani doğal olarak maki türüdür. O zaman Akdeniz ikliminin özelliklerini isteyecektir. Yazın kuraklık isteyecek. Kışın da kesinlikle ılıklık isteyecektir arkadaşlar. En fazla yetiştiği alanlar Akdeniz, Ege ve Güney Marmara bölgesidir. Sonrasına baktığım zaman soya yine en fazla Akdeniz bölgesinde yetiştirilir. Adana, Mersin ve Samsun birinci sırada gelir. Ne için kullanıyoruz? Tabii ki yağ çıkarımı, yemeklik olarak arkadaşlar soyadan ne yapıyoruz? Faydalanıyoruz. Soya ile bilgili bileceğimiz en önemli özelliğimiz Akdeniz iklim bölgesinde yetişir. Adana, Mersin ve Samsun ilk sıralarda gelmektedir. Sonrasına baktığımız zaman susam Ege bölgesi birinci sırada gelir arkadaşlar. Burada en fazla Manisa, Antalya ve Muğla yetiştiği alanlardır. Susamdan hangi alanlarda faydalanıyoruz? Yine yağ çıkarımı, hepimizin bildiği simit veya daha genelleyecek olursak pasta, börek yapımında susam kullanılmaktadır arkadaşlar. Susamla ilgili bileceğimiz en önemli özelliğimiz yetiştiği alanlar ve iller bizim için yeterli olacaktır. Bir diğer yağ bitkimiz arkadaşlar aspir. İç Anadolu bölgesi birinci sırada gelmektedir. Ankara, Konya ve Muş ilk sıralarda gelen illerimizdir arkadaşlar. Aspir son yıllarda birazdan bahsedeceğiz. Kanola ile beraber üretimi artan e, bitkilerdendir. Neden artar arkadaşlar? Çünkü devlet teşviki altındadır. Devlet teşviki ve desteği var. Aynı zamanda arkadaşlar aspirden biyodizel enerji olarak da faydalanır. Aspirden biyodizel enerji olarak faydalanılmaktadır. Aspirle beraber son yıllarda üretimi artan diğer bitkimiz arkadaşlar kanola yine aspirle beraber devlet desteği, devlet teşviki ve desteği altındadır. Kanoladan en fazla nerede yararlanıyoruz arkadaşlar? Evlerde sofralık yağ olarak kullanıyoruz. Aspir ve kanola ile ilgili bileceğimiz en önemli özelliğimiz devlet teşviki ve desteği altında bulunmaları. Sonrasına geldiğimiz zaman gül. Gülle tabii ki hepimizin bildiği arkadaşlar, gül dediğimiz zaman direkt Isparta gelir aklımıza. Burada da en fazla tabii ki Akdeniz bölgesi olacaktır. Gülden en fazla hangi konularda yararlanıyoruz arkadaşlar? Tabii ki kozmetik sektörü. Bunun içerisinde e, parfüm yapımı, kolonya yapımı, e, makyaj malzemeleri gibi alanlar.
Tabii ki reçel yapımı, yani yiyecek olarak ne yapabiliyoruz? Tüketebiliyoruz. Gülle ilgili soru gelirse yüksek ihtimal ne sorulacaktır arkadaşlar? Isparta, yani Akdeniz bölgesi sorulacaktır. Bilmemiz bizim için yeterli olur. Yer fıstığına geldiğimiz zaman arkadaşlar tek bileceğim şey en fazla Akdeniz bölgesinde yetişir. Burada da yaklaşık yüzde doksanlık kısmı arkadaşlar Osmaniye'de yetişir. Bu iki bilgi bizim için yeterli olur. Yer fıstığı en fazla Akdeniz bölgesinde, Osmaniye'de yetişmektedir. Bir diğer yağ bitkimiz arkadaşlar mısır. Mısır'a baktığımız zaman doğal iklim bölgesi arkadaşlar Karadeniz bölgesidir. Fakat en fazla nerede yetişir? Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da yetişir. Peki neden en fazla bu bölgelerde yetişir? Çünkü Karadeniz'de yetiştirilen mısırın hepsi bölge içerisinde tüketildiği için arkadaşlar diğer bölgeler e, sulamayla tarımı yapılır. Bu yüzden en fazla Akdeniz bölgesinde yapılır. O zaman diyoruz ki doğal iklim bölgesi, doğal iklim bölgesi Karadeniz, en fazla Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da yetişir. En fazla Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da tabii ki sulama isteyen bir üründür. İç Anadolu bölgesinde de tarım yapılmaktadır arkadaşlar. Bu da yine aklımızda bulunsun. Mısır'ı en fazla ne için kullanıyoruz? Tabii ki yağ çıkarımı olarak yararlanıyoruz arkadaşlar. Aklımızda bulunsun. Mısır'la ilgili karşımıza ne gelebilir? Doğal iklim bölgesi karşımıza gelir. En fazla yetiştiği alanlar karşımıza gelir arkadaşlar. Unutmuyoruz. Doğal iklim bölgesi Karadeniz'dir. Fakat en fazla Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da yetiştirilir. Sulama isteyen bir üründür. Son olarak da geldiğimiz zaman anason en fazla Akdeniz bölgesinde yetiştirilir. Burdur, Denizli ve Muğla anasonla ilgili bilmemiz gereken illerimizdir arkadaşlar. Ee, tarım ürünlerinden bugünlük olarak bahsedeceğimiz konularımız bu kadardır arkadaşlar. Bir diğer e, videoda görüşmek üzere.